Sözlerime başlamadan önce son zamanlardaki felaketlerden doğan mağduriyetlerden dolayı bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Son 2 gündür de Kastamonu, Bartın civarındaki sel felaketlerinde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı ve yaralılara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak yangın felaketinde, deprem felaketinde, her türlü afetlerde, depremlerde devletimizin yanında olduğumuz gibi bu sel felaketinde de yine devletimizin yardımına koşacağız. Biz bir ekibimizi görevlendirdik. Bugün itibariyle Kastamonu'ya hareket ettiler. Acar Kurtarma ekibiyle birlikte inşallah oradaki sel felaketinde mağdur olan vatandaşlarımıza yardımcı olmaya gönderdik. Yangında da biliyorsunuz biz daha önce gönderdiğimiz ekibimiz vardı. 12 milyon gibi aynı bir yardım temin konusunda bir şey yaptık. Mal olarak, işte yem olarak, her şey olarak göndermeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Çünkü biz Yeniden Refah Partisi olarak öncelikle devlet ve millet diyoruz. Bunun dışındaki hiçbir şey biz bakmıyoruz. Ve bu konuda şu andan felaketler üzerinden siyaset yapmayı da doğru görmüyoruz. Tekrardan milletimizin başı sağ olsun diyoruz. Milletimize tekrardan geçmiş olsun diyoruz. Biz bu günlerde vatanımızın, milletimizin, devletimizin yanında olacağımızı her zaman olduğu gibi şimdi de belirtiyoruz. Dolayısıyla tekrardan milletimize başsağlığı ve geçmiş olsun diliyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak bizim aşıya baştan beri bakışımız belli. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın açıklamaları da bu yönde. Biz aşılamaya karşı değiliz ama bizim söylediğimiz şu: eğer aşılama yapılacaksa aşının üzerindeki soru işaretlerini kaldırmamız gerekiyor. Ve bu insanımızın, vatandaşımızın aşıya neden gitmediğini sorgulamamız gerekiyor. Biz bugün bir açıklama yaptık. Dedik ki vatandaşımızın aşıya gitmemesinin sebebi Sağlık Bakanlığı'nın ve Bilim Kurulu'nun tutarsız davranışları ve açıklamaları diye söyledik ki doğru. Neden? Pandeminin başına gittiğimizde bizim halkımız Türk milleti olarak devletine çok bağlı bir millet. Dolayısıyla dediler ki evden çıkmayın, çıkmadık. Oturun evinizde dedik, oturduk. İş yerleri kapandı, evet bildiği vardır devletimizin dedik, her şeyi söyledik.
Geldiğimiz noktada bir tane kişi çıktı, Mehmet Ceyhan diye bir profesör diye bir beyefendi çıktı. Her konuda sadece yorum ona kaldı. Bilim Kurulu'nun açıklamaları boşa gitti. Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları boşa gitti. Birbiriyle çatışmaya başladılar bu süreçte. Dolayısıyla geldiğimiz noktada bir gün maske takılacak dedi, bir gün maske zararlı dedi, bir gün aşı şöyle zararlı dedi, bir gün aşı olsa iyi olur dedi. Milletimizin kafasında soru işaretleri oluşturdu. Bu da insanımızın aşıya karşı bakışını değiştirdi. Geçen daha Cumhurbaşkanımız diyor ki aşının zorla yapılması taraftarı değilim diyor. Bir taraftan ertesi gün Sağlık Bakanı çıkıyor, diyor ki okullar açılabilmesi için artık diyor zorunlu hale getirmek bir tercih oldu diyor ve vatandaşımızı zorla aşıya götürme konusunda teşvik ve görüşmelere başlayacaklarını mesajını veriyor. Dolayısıyla vatandaşımız aşı, eğer bir hastalık varsa ortada, bu hastalığa koşa koşa gitmesi gerekirken neden gitmiyor? Önce bu sorgulanması lazım. Biz bunu sorguladığımız zaman görüyoruz ki devletimizin içerisinde böyle bilim kurulu adı altında görev yapan arkadaşlarım ve Sağlık Bakanı'nın anlaşmazlığı ve tutarsızlığı gözüküyor. Biz de diyoruz ki bu soru işaretlerini gidermeniz lazım. Turkovac aşımızı, yerli ve milli aşımızı bir an önce 3. fazını bitirip hızlandırıp piyasaya sokmamız lazım ve vatandaşlarımızın soru işareti kalmadan bu aşıyı olması ve bu veba denilen şeyden kurtulması lazım. Yüzyıllar boyunca bu hastalıklar sürekli salgın olarak gelmiştir ve her zaman için bir çözümü de bulunmuştur. Özellikle bu dönemde bizim yaşadığımız yüzyılda bilimin yüksek düzeyde olduğu ve bilim insanının çok fazla olduğu bu dönemde bu kadar 3 yıldır zor bir süreçten geçip de hala çözümü bulunamamış ve soru işaretleri kaldırılamamışsa bu bizim vatandaşımızın kafasında soru işareti doğurması kadar normal bir şey yoktur. Kaldı ki biz şunu söylüyoruz. Eylül ayında tatile, Eylül ayında tekrar aynı okullar açılınca çocukların okula gittiği gibi virüs de yaz tatilinde tatile çıkıyor. Kış geldiği zaman tekrardan faaliyete geçiyor. Yani bu da insanların kafasında soru işareti oluşturuyor. Niye yazın virüsü o kadar etkiliyse serbest bırakıyorsunuz? Niye kışın tekrardan insanların yaşam tarzına müdahale eder gibi serbest bırakıyorsunuz, yasakları getiriyorsunuz? Dolayısıyla bir tutarlılık yoktu pandemi sürecinde. İlaç konusunda da, iğne konusunda da, aşı konusunda da bu soru işaretleri giderilemediği için halkımız aşı olmaktan kaçıyor.
Dolayısıyla zorunlu bir şekilde aşı yapılması da biz karşıyız. Çünkü niye karşıyız? Zaten anayasal hakkımızda da bu zorunlu aşı yaptırma gibi bir şey yok. Zorlanamaz, özgürlükleri kısıtlanamaz. İnsan isterse aşı olur, isterse olmaz. Ki bu yönde bakış açımız şöyle. Atıyorum son günlerde Suriye'den gelen, Afganistan'dan gelen mülteciler aşı oluyorlar mı? Ya da aşıya bir tabi tutuyorlar mı zorunlu bir şekilde? Benim öz evlatlarım, bu vatandaşı, bu vatanda yaşayan öz milletim her türlü zorluklara karşı göğüs gerirken, bu vatana canını feda etmeye hazırken, elini kolunu sallayarak vatanımıza giren Afganlılar, mülteciler, Suriyeliler hiçbir şekilde zorlamaya tabi tutulmadan, aşı olmadan milletimizin o içerisinde geziyor ve onların virüsü yaymadığı nereden biliniyor? Onlara nasıl bir uygulama yapılıyor? Bu da bir soru işareti. Bunları gören vatandaşımızın kafasında da soru işareti oluşuyor. O yüzden biz aşının zorla yapılmasına karşıyız. Tercih meselesi olması lazım. İnsanlarımızın kafasındaki soru işaretlerini giderip ikna edilmesi lazım. Biz bu yönde diyoruz. Yoksa biz aşı karşıtı bir parti veyahut da görüş değiliz. Eğer bir vebanın devası ya da eğer ki bu şeyin son bulması için aşı gerekiyorsa vatandaşımızın koşa koşa gidip aşısını yaptırması gerekiyor. Bağışıklık kazanması için. Biz de bunu teşvik için her şeyi yapacağız ama bu soru işaretlerini gidermesi lazım. Bizim söyleyeceklerimiz aşı konusunda bu kadar. Vatandaşımız inşallah soru işaretlerini gider, aşısında olur. Bu vebadan bir an evvel kurtuluruz diyoruz.